Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım benim. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Şöyle bir temiz havaya çıkıverdim.
Merhaba, yağmurlu hava.
Nereye? İçeri kaçıyorum.
Üstüme bir şey alıp geleceğim.
Gele kalacağım.
Orası sıcaktı.
İyi bakayım.
Gel biz şöyle bir ıı, şey yapalım. İn aşağıda gel canım.
Tamam geliyorum. Arkadaşlar bugün hava sisli, kar havası var gibi.
Yağmurlu.
Ama yağmur atıştırıyor hafiften. Sabah bayağı bir yağdı, geri dindi şu anda.
Yağmış yağmış kurban olayım.
Ama atıştırıyor yine de.
Gene şöyle böyle bir şey havası var Ali. Ee, ya kar havası ya böyle yağmur böyle inça- insanın içini böyle karaltacak bir hava var böyle değil mi?
Değil mi? Aynen.
Te, şunlara bak babasına. Oo, domurcuklar gidiyor yavrum kurban olurum ben onlara. Şunları etmiş. İşte böyle.
Tavuklarımız nereye Hatice Hanım bu arada hiç uğramıyorsun yanlarına.
Çocuklarım sen ne, ne örüyorsunuz? Kurban olsun <laughs> açacağım size. Bir bakayım ben özledim babası onları böyle. Ne örüyorlar? Kuzularım benim. Çıkma. Ben çamurluya kurban olurum size. Elif gel ablası gel gel gel.
Bakayım yumurtalarına bir yumurtlamışlar mı?
Yumurtlamışlardır. Ördeklerin de çıt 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 durmuyor. Yumurta veriyor ama. Çıtlıyorlar. Bunlar bir tane ağaç ya. Şu ne yapıyor inemedi o yazık tombul benim esas.
Şu o çıkıyor oraya geri inemiyor.
Dur kurban olurum ben sana. Gel kuzum benim. İnme dur. Dur pus, ha, pus. Yazık bin kere maşallah ben kadak var.
O da çok iyi.
Yemin ederim etli bu bacaklar.
Üstüme cırtlıyor haberin yok sıktırdın hayvanı.
Sıçtık mı lan? <laughs> Ama altın altın.
E, e, hayvanı sıçtırırsan o- olacağı o.
Lan ben sana bunu mu yap dedim ki ne? Altın mı et dedim. Lan ben seni indirmeyeyim bir daha. Onu neyse yiyeyim bayım.
Çırpındı. Toz, kül, küle, külde yatıyorlar ya kızım.
Çırpınıyor kızım onları.
Annem kül döküyor buraya.
Şurayı şuraya kulayacağım.
Aklım aldı.
Bak kuruda hayvanlar iyi
Buraya da
Ya iyi.
oluyor.
yumurtluyorlar mı?
Hı?
Yok oraya yumurt ben.
Aha cırtlıyorlar.
Aa burada yokmuş sahte.
Arkadaşlar bunlar da bizim işçilerin bize bırakmış oldukları böyle arkadaşlar.
Yumurtası. Şuna bir bakayım sabah sarı tavuk yatıyordu.
Sarı sarı mı?
He he dur bakacağım şu.
Kalk kalk.
Gördüğün bir tanesi arkadaşlar.
He, he, sarı gene ufak gene sarı tavuğum.
Ne yapıyorsunuz oraya saklandınız? Gelin hadi.
Beyazlar var. Kurban olayım ya.
Bak bak gel.
Gelme dışarı çamur sakın. Tamam mı? Altın yumurtladılar üstüme. Elif altın yumurtladılar üstüme. Dur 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 ayağım ayağım yavrum ayağım ayağım.
Geliyor geliyor kalk kalk kalk. kalk.
Çık. Şuraya yok da çıkmasın tamam mı?
Oha.
Bura koy yere kızım tok dolu südük dolu. Sen de bir alemsin ya. Şuramı yıkayacağım altın sıçtım.
Hayvanı sıktırırsan olacağı o.
Sen git hayvancağızı sıkıştır.
Ne bileyim ki.
Hatice Hanım buradakiler beyaz turpumuş. Bir tanesi siyah turp şurada.
Gerçek.
Vallahi beyaz turpumuş.
Belki beyaz, he şu beyaz dediğin, he şu
Heh. Arkadaşlar bu çiçeklerimin dibine Hatice Hanım arkamdan görmeden turpları tohumunu atıvermiş buralara.
Bunlar beyaz. Hani kırmızı nerede?
Onlar da maşallah büyüdü koca koca.
Kırmızı şu.
Hangisi?
Çiçeklerin arasında arkadaşlar böyle.
He de şu. Kırmızı hani bakayım nerede?
Bunlar beyaz.
Beyaz mı? He.
Ne diyorsun oğlum?
Aynen Ali.
Yağmur da iyi yağıyor bu arada. Hızlandı sanki.
Evet hızlandı biraz.
Evet. İyi yağıyor. Anne sen niye üstüne bir şey giymedin?
İyi de bir şey olmaz yeri.
İyi de bir şey olmaz.
İyi de bir şey olmaz.
He yiğit baba yiğit.
Hastayım dersen, hastayım dersen.
He? Hasta.
Sobayı yaktın mı Hatice Hanım?
Daha yakmadım içeriği.
Hava soğuk.
Ne dondurma?
Sen tandırı yaktın, biz içeride üşüyoruz.
Yok olsun. Tandırda yakıyorum. Şuna dumana bir su dolduracağım.
İyi dolduruyor annesi.
Dumana yazık. Ah burada damlıyor. Ağzı şeylerin dibine.
Vallahi hızlandı yağmur.
Arkadaşlar, buranın toprağı eksikti biliyorsunuz.
He? Aynen.
İlave ettim ben buraya güzelce.
Anneciğim şuna hemen ya.
Çok da güzel oldu. Bahara çiçekleri hazır.
Dur. Çiçek ekeceğiz. Dumana bir su dolduracağım.
Dumanın suyu kalmamış arkadaşlar. Hatice Hanım böyle günlük dolduruyor.
Yokmuş. Yazık vereyim içi yan. İçi yanmıştır ya.
Kediler geliyor, kuşlar içiyor.
Kuşla, kedile içi yanıyor garibim. Susuz. Gel, gel oğlum Duman gel yavrum.
Güzelce. Gel duman gel oğlum gel.
Suyunu verdim gel. Gel kuzum gel.
Hızlandı yağmur.
Sen ne örüyorsun? Üşüdün mü?
Şu tarafa geçtim ya aklıma erik geldi.
Gel, gel oğlum gel.
Kış günü.
Ee, erik yok ki.
Gel.
Eriğin, eriği olur mu şimdi?
Aynen. Gel.
Arkadaşlar burası da Hatice Hanım'ın maydanoz tarlası, çiçek tarlası.
Neden yavrum? Ne diyeyim oğlum burada?
Komşularımız gitti artık. Bizi terk etti.
Onların ikinci evi da gitti. Ali.
Ya.
Ev var. Polat'ı da gitti.
Şu çiçekler iyi büyüdü biliyor musun?
Biz
Hem de şey ya çoğaldı.
güzel oldu. He.
Onlar çok güzel kızım. Onlar bir çoğalsa var ya.
Çoğaldı zaten.
Baksana.
Yemyeşil durur öyle.
Şuna sarımsağı da hali diktiydim.
Yavaş yavaş sarmaşıklar çoğaldı.
Değil mi?
Ben yoldaydım da sen diktiydin ya sarımsak değil mi bunlar?
Hı hı. Aynen sarımsak Hatice Hanım.
Aynen şu güller. Şu bak bak tulda da kire vallahi bir şey olmuyor.
Arkadaşlar Hatice Hanım şu köşedekini diyor güzelce açmış orada.
Köşede tulda da su. O anam bir de sarım açmış.
Sarmaşıklarımız bir duvara sarsa sarı da açmış.
Anam kurban olurum o da maydanoz da saklamış.
Değil mi?
Yazık. Oh ne güzel koktular.
Ben de şuraya saklanayım bari.
He. Nereye?
Aha buraya yağmur ya.
Sen de oraya mı furuş? Pıtır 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 pıtır.
Arkadaşlar güzel yağmur yağıyor şu anda.
Aslında pıtır pıtır komik ottum dedin ha Ali.
Hı hı. Kömür götürdük.
İyi eline koluna sağlık.
Kömür dört torba götürdüm.
Bu yıl bu açacak mı sence Ali? Domurcukla.
Bence o bu sene vişne bile verecek. Bak o da e, arkadaşlar bunları ben bu sene gelince dikmiştim.
Bu yıl
Tam 5 adet.
Şurada mı vişne?
şurada. Hı hı.
Bura vişne tarlası olacak ileride.
Şurada hep o bak bir iki bura bunda fişne inşallah kızım.
Hepsi vişne mi bunlar?
Bak orada orada da var.
Olsun he fişne fişne kızım. Kurudur o gidelim. İşte bize dostu ver.
Arkadaşlar şu beyaz gül sürekli yaz, kış böyle açıyor.
O açtı gene ya. O öyle güzel bir gülümüş ki Ali.
La.
Değil mi? Onu öne mi alsaydık?
He, onu vallahi benim aklıma gelmiyor değil. Şurada fişne var ya.
Hı hı.
Orada da asma, orada da gül var. Şunu ne yapalım bu beyazı var ya.
Hı hı.
Şu oraya alalım.
Beyazı.
He.
Nereye alalım Hatice Hanım? Bir gösteriyor hadi.
Gel ben göster.
Nereye alalım? Güneşe şu asmanın dibine alalım mı?
Şurada gül var.
Şu ikisinin arasına.
Şuraya olabilir. Şurada takılırız.
Bir orada takılırız.
Olmaz, orada olmaz.
Şuraya alalım Hatice Hanım. Şu, şu o- ortadaki asmayla
Şuraya. Bak. Nereye biliyor musun canım?
hı hı.
Şuraya tak.
Değil mi? Oraya alalım Hatice Hanım.
Aynen. Şuralara da şöyle çiçek ektiğimiz zaman aslında dediğim gibi bodur gül de olabilir. Öbür gül de olabilir dikeceğim.
Olabilir.
Şurada
Buraya gül ne ekelim bu sene? Çiçek.
ben şuradakinden ekeceğim. Orayı çok seviyorum.
Hı. Ama o burada e, yatar. Fazla sık olur.
Olsun.
Baba annem bunun altına zaten şey ek, çiçek serpmedi
Buraya ondan ekeceğim.
Hı.
bizi.
Nereye? Buraya çiçek serpti de
Aynen.
Evet.
çıkması mümkün değil.
İçine hala toprak olmaz.
Ben toprak yedim üstüne.
Hmm, hmm.
Bura çukurdu.
Tomurcuklar baksana Ali. Görüyor musun?
Değil mi? Ne güzel olmuş arkadaşlar.
Bak aynen. Hey kurban olduğum güzel Rabbim şuna bak ya.
Kışmış demiyor.
Kış da demiyor. Şunlar da ka- şey yaptı ama bunlar toprağa verdik ya bunlar şerelecek. Şu şeyler de
Duruyordum ya.
Üçkağıtçı arkadaşlar kamera arkasına saklanıyor.
ya
Orada köşede köşede oturuyor.
Ben de yağmurun önüne itekledim onu.
duvara dibinde oraya yağmıyor ya.
Çok fena bu kızım var ya arkadaşlar böyle sessiz sakin hep mızıkçı.
Yağmur yağıyordu.
Mızıkçılık yapıyor ya ya.
Ne güzel köşede duruyordum orada yağmurdan ıslandım
Diyorum ki ne canım benim.
Hı.
Şunlar diyorum ya şu maydanozları çiçekleri dibine hep yolacağım. Olur mu?
Maydanoz koymayacağım.
Yazın mı?
Koymayacağım he.
Bence de koyma yani artık bir
Tamam.
Koymayacağım.
şey.
De, Yani şunlar pek güzel ha. Şu sarılı var ya.
Bu da en son tohumlar yaşlı.
Onların tohumla, tohumları olmuş. Tohumlarını atalım.
Aha elime aldım bir tane ben.
Hı.
Ne diyorsun oğlum gene çıktın.
Ne ya? Arkadaşlar canlarım benim. Bugünkü videom bu kadar diyeyim. Allah'a emanet olun diyeyim. Sizleri çok çok sevik ve öpüyük. Kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın canlarım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.